Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, İsmi Azam'ın hürmetine, Habibi Edibin Muhammed Mustafa hürmetine bizleri İslam'ın nuru ile nurlanan zümreye dahil eyle ya Rabbi. Açılan ellerimizden inayetini, hasretinle yanan gönüllerimizden mürüvvetini esirgeme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, biz yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Dualarımızı kabul eyle, ibadetlerimizi makbul eyle, umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz duaları şu mübarek üç ayların yüzü suyu hürmetine ah seni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Bizleri senin rızanı kazandıracak amellerde daim eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref olan kullar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Amin. Ya İlahel Alemin, ya Rabbel Alemin. Fani alemden ebedi aleme göç eden merhum Mehmet abimize rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Günahlarını affı, mağfiret eyle. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Geride kalan evladına, evlatlarına, dostlarına sabrı cemiller ihsan eyle. Bizler dahi onun haliyle hallendiğimiz vakit buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh diyerek çene kapamak cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okunmuş olan Sure-i Celilelerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Ekmelü't Tahiyyat iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek mücella mudahhar ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlk peygamber Adem aleyhisselam ve son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberan izanın, hanedan ehli beytin, tabi'in, tebeü't tabi'in, eyyme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretinde ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, özellikle şu anda el açıp duamıza amin diyerek iştirak eden bütün din kardeşlerimizin de fani alemden ebedi aleme göç edenlerin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Şu kabristanlarda metfun bulunan bütün merhum ve merhumelerin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Vatan için, millet için canını feda eden aziz şehitlerimize de onların da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp tarafı ilahiyende müstecab olan dualar zümresine ilhak eyle.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tüm geçmişlerimizin ruhu için, bilhassa merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.